Selamlar. Hayıtbükü'nden selamlar arkadaşlar. Bugün 22 Kasım 2020 Pazar. Hava çok güzel. Güzel bir gün. Yürüyüşe çıktık. Ovabükü'nden Hayıtbükü'ne doğru yürüdük. Şimdi size Hayıtbükü'nü tanıtacağım. Daha önceki videolarımda da var. Bakabilirsiniz. Evet, solda pansiyonlar var. Altın pansiyon. Hava çok güzel. Bakar mısınız? Yeşil. Muhteşem bir yeşillik. Gökyüzü şahane. Bulutlar çok hoş bir görüntü yaratmış. Hayıtbükü, Datça'nın üç güzel bükünden biri. Hayıtbükü severler var. Her sene aynı yere Hayıtbükü'ne gelirler. Denizi güzel, ortam güzel. Hayıtbükü hem Ovabükü'ne yakın hem Kızılbük'e yakın. Merkeze de 15 kilometre. Palamutbükü'ne de 15 kilometre mesafede. Hayıtbükü'nde kaldığınız zaman her yere en fazla 15 kilometre sonra varabiliyorsunuz. Sağ tarafında gördüğünüz üzere işletmeler var. Pansiyonlar var. Burada pansiyonlar genelde oda kahvaltı. Datça'nın tatil için ya da dinlenmek için tercih edeceğiniz aylar eğer sorarsanız bana, ben Eylül, Ekim, Kasım derim. Mart, Nisan, Mayıs derim. Mutlaka bu aylarda gelmeye çalışın. Çünkü diğer zamanlar kalabalık oluyor. Huzur bulamıyorsunuz, keyif alamıyorsunuz. Sakinlik her zaman iyidir. Evet, Hayıtbükü'nün liman kısmındayız şimdi. Biraz orayı gezdireyim size. Yine renkler şahane.
Rüzgar çok hafif. Deniz çok güzel. Evet. Burası liman. Şu kayalık meşhur Hayıtbükü'nün meşhur kayalığı. Buradan Hayıtbükü olduğunu zaten anlıyorsunuz. Denizin sakinliğine bakar mısınız? Biraz huzuru dinleyelim. Hava çok güzel. Cennetten bir köşe Hayıtbükü. Datça'ya gelirseniz, merkezde kalırsanız mutlaka üç büyüklerinden, üç büklerden en güzellerinden biri Hayıtbükü, burayı ziyaret etmeden gitmeyin derim. Tekne turları da yapılıyor burada. Sol tarafımda işletmeler var. Yazın buralar cıvıl cıvıl. İşletmelerin çoğu denize sıfır. Ortada gördüğünüz gibi bir yol var. Huzuru hissedin arkadaşlar.
Transa geçmiş yine.
Evet, arkadaşımın işletmesiydi o gün Palas. El salladı bana. Hava güzel. Denize giren insanlar var. Güneşlenen insanlar var. Karşısı Kızılbük, Kabaklar Koyu. Hayıtbükü'ne gelirseniz şu karşıya gitmeyi ihmal etmeyin. Oraya da şu yokuşu biraz çıkacaksınız. Şöyle göstereyim. Şu yokuştan aşağı indiğiniz zaman kabakları göreceksiniz. Kızılbük Koyunu. Evet. Bugün pazar ve size Hayıtbükü'nden biraz güzellik göstermek istedim. Keyfiniz bol olsun, sağlığınız yerinde olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.